Çok iyi bir ivmelenme. 0-50 hızlanması çok iyi. Frene bastığınızda araç geç algılıyor arkadaşlar. Özellikle buna alışamadım. Donanım olarak Volkswagen ID4 V1'den daha önde. Fakat teknik olarak Togg T10X ID4'ten daha önde diyebiliriz. Araçta trim sesi var biraz. Biraz o rahatsız edici olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Alman otomotiv devi Volkswagen'in elektrikli ID4 modeliyle karşınızdayım. Özellikle bu aracı Togg'un T10X V1 modeliyle karşılaştıracağım. Yapacağım bütün analizlerde Togg'un da V1 modelinin özelliklerini sizlere anlatacağım. Özellikle Volkswagen'in ID4 modeliyle Togg T10X'in V1 modeli hem batarya hem menzil hem şarj olanakları hem de donanım olarak baktığınızda birbirine çok denk iki araç diyebiliriz. V2 modeli batarya ve donanım olarak biraz daha üst segmentte kalıyor ama Pure donanım paketi ile V1 paketi birbirine hemen hemen denk iki paket diyebiliriz. Özellikle Togg T10X'in V1 modeli mi yoksa ID4 mi arasında kalanlar için bir rehber olacağını düşünüyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsak başlayalım. Aracın tasarımına geçmeden önce size boyutlarından bahsetmek istiyorum. C segmentinde bulunan aracın boyutları gayet ideal seviyede. Önden arkaya uzunluğu 4484 mm'den oluşmakta. Yine aks mesafesi ise 2274 mm. Togg T10X'e kıyasladığımız zaman Togg'un önden arkaya uzunluğu 4599 mm, aks mesafesi ise 2890 mm'den oluşmakta. Yani Togg T10X ID4'e göre daha geniş bir iç hacim sunmakta. Hem de boyut olarak ID4'ten birazcık daha uzun. Bunun faydası ne derseniz özellikle iç yaşam alanı konusunda daha bir geniş hacim sunmakta ve yine diz mesafesinde de Togg T10X'in ID4'e göre önde olduğunu söyleyebiliriz. ID4'ün ön tasarımından başlayacak olursak aracın genişliği 1852 mm'den oluşmakta. Togg T10X'inki ise 1856 mm. Arada 4 mm'lik bir genişlik farkı söz konusu. Fakat ona rağmen baktığınızda araçta herhangi bir şekilde boyutlarında bir küçüklük söz konusu değil. Özellikle kaputun üzerindeki çıkıntı aracı çok heybetli göstermekte. Ön tarafta panjurun bulunmayışı nereden bakarsanız bakın bu aracı kesinlikle bir elektrikli olduğunu belli ediyor. Yine ön panjurun ortasında büyükçe bir Volkswagen logosu görmektesiniz. Logonun hemen içinde de ön kamera yer almakta. Alt tarafa indiğimizde herhangi bir sis farı falan bulunmuyor bu araçta. Farlara gelecek olursak LED farlar burada bizleri karşılamakta. Özellikle gündüz farları ve LED farlar oldukça güzel çalışmakta. Togg T10X'te kıyasladığımız zaman tasarımda ikisi de aslında fütüristik bir yapıya sahip değil.
Tamamıyla halka hitap eden sade bir tasarımla bizleri karşılamakta. Tasarımı beğendiyseniz aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Beğenmediyseniz yine bunları yorumlara belirtmenizi istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Aracın ön motor kaputunun altında 170 beygirlik bir elektrikli motor bizleri karşılamakta. Yine bu elektrikli motor kaputunu açtığımızda herhangi bir koruma falan bulunmamakta. Açıkçası şu an böyle baktığınızda sanki bir içten yanmalı aracın motoru gibi dizayn edilmiş. Araçta herhangi bir motor kapağı falan bulunmuyor. Togg T10X'lerinde 2025 modellerinden itibaren herhangi bir şekilde kapak söz konusu değildi. Buradaki en büyük eleştirilerden bir tanesi motor kaputunda amortisörlü değil normal demirle sabitlemeniz gerekiyor. Bu Togg T10X'te amortisörlüydü. Açıkçası kullanım açısından baktığımızda çok ciddi bir kolaylık sağlıyor. 170 beygirlik elektrikli motor aynı zamanda 310 Nm'likte bir tork üretmekte. 0-100 hızlanması 9 saniye sürmekte. Yine en yakın rakibi Togg T10X ile kıyasladığımızda V1 modelinin hızlanması 7.4 saniye, 218 beygir, 350 Nm tork üretmekte. Aslında motor gücü bakımından Togg T10X ID4'ten oldukça iyi bir şekilde ayrılmakta. Aracın yan tasarımına gelecek olursak burada katlanır yan aynalar bizleri karşılamakta ve kayar LED sinyal lambalarını görmektesiniz. Hemen yukarıda siyah tavan raylarını görüyorsunuz. Aracın bir SUV olduğunu belli etmekte. Yine burada omuz çizgisinde herhangi bir krom kaplama falan bulunmamakta. Normal siyah fitiller kullanılmış. Arka camlar siyah olarak gelmekte, karartmalı. Yine kapı kolları burada Audi A6'ya çok benzer bir yapıda. Özellikle fiziksel olarak bir açma kolu bulunmuyor. Direkt içten temas ettiğiniz zaman kapı fiziksel olarak kendisini açmaya başlıyor. Bu tasarımı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Audi'de çok beğenmiştim. Yine Volkswagen'de de beğendim. Arka tarafa geldiğimizde burada bizleri şarj giriş yeri karşılamakta. Şarj giriş yerinde DC şarj girişi burada bulunmakta. AC şarj olarak araç 11 kW'lık bir hızı karşılıyorken DC olarak da 145 kW'lık bir şarj hızı bizleri karşılamakta. Yine en yakın rakibi Togg T10X'i V1 ile kıyasladığımız zaman Togg T10X 22 kW'lık AC şarj hızı, 180 kW'lık da DC şarj hızıyla bizleri karşılamakta. Yine Togg şarj hızı konusunda ID4'ün önünde olduğunu söyleyebiliriz. Aracın yan tasarımına devam edecek olursak burada bizleri 235 60 18 inçlik lastikler karşılamakta. Hankook marka lastiklerle geliyor aracımız ve yine burada baktığınızda alaşımlı 18 inç jantlar da araçta mevcut. Yine rakibi Togg T10X'e kıyasladığımızda aynı şekilde V1 modelinde de 18 inçlik jantlar bizleri karşılıyor. Yani iki aracın jantları aynı diyebiliriz. ID4'ün arka tasarımına gelecek olursak ön tasarıma göre arka tasarımın daha dinamik olduğunu söyleyebilirim. Özellikle buradan boydan boya uzanan stop lambaları oldukça şık ve güzel durmakta. Ortasında kocaman bir Volkswagen amblemini görmektesiniz. Togg T10X'te benzerlik mevcut stop lambaları konusunda. Hemen arka tarafta yine üst tarafta bulunan bir stop lambası var. Karartmalı arka camı görmektesiniz. Burada ID4 yazısı bizleri karşılamakta. Alt tarafta ise plastik bir difüzör bizleri karşılıyor. Ayrıca ID4'te kolay açılabilir bagaj özelliği de bulunmakta. Bu ne demek? Elinizde eşyalar mevcut ve araca hiçbir şekilde bagaj kapağını açamayacaksınız. Yani elinizde anahtarınız falan bulunmuyor. Bu gibi durumda birçok araçta olan ayağınızı bagajın altına uzattığınızda bagaj otomatik olarak açılıyor temas etmeden. Bu gayet güzel bir özellik. Togg T10X'te bulunmayan bir özellik bu. Açıkçası benim de çok aradığım bir özellikti. Daha önceki Ford markalarında falan da ben bunu rastlamıştım. Yine VAG grubunda da gördüğümüz bir donanımda Togg'da olmayışı bir eksiklik. Tamamen ID4'te olması da büyük bir avantaj diyebilirim. Gelin bagajın içine bakalım. Volkswagen ID4'ün bagaj hacmine baktığımızda ise 543 litrelik bir saklama alanıyla bizleri karşılamakta. Yine rakibi Togg T10X'le kıyasladığımız zaman nereden baksanız bir 100 litrelik bir fark bulunmakta. Togg T10X'in 440 litrelik bir bagaj hacmi varken ID4'te 543 litrelik bir bagaj hacmi bizleri karşılamakta. Bagajda yine dikkat çeken hususlardan bir tanesi çift bölmeli olarak bizleri karşılıyor. Bagaj zeminini aşağı indirebiliyorsunuz. Yine burada baktığınızda kancaları görmektesiniz. Arka koltuktan bagaja erişimde mevcut. Gayet iyi tasarlanmış güzel bir dikdörtgen yapıda bagaj tasarımı diyebiliriz. Aracın dış tasarımı ile alakalı son diyeceğim şey ise yukarıda köpek balığı anteni kullanılmış piyano siyah renginde ve yine boydan boya uzanan standart donanımla gelen cam tavan bizleri karşılamakta. Tasarımla alakalı diyeceklerim bunlar da. Şimdi gelin bir de iç dizayna bakalım. Aracın iç mekanına gelecek olsak öncelikle arka taraftan baktığımızda yukarılarda sert plastikler kullanılmış. Kapı açma kolunun etrafı piyano siyah. Cam açma düğmesine ve kol tutamam olduğu yer yine piyano siyah. Burada bir suni deri kullanılmış. Alt tarafta ise sert plastik, kapı içlerinde herhangi bir halı kaplaması falan söz konusu değil. Araçta arka yaşam alanına geçtiğim zaman yüksekte konumlanmış koltuklar beni karşılamakta. Özellikle buraya oturduğum zaman ön tarafı çok net bir şekilde görebiliyorum. Yine öndeki koltuk bana göre ayarlı. 1.78 boyundayım ve baktığınızda 5 parmaktan fazla diz mesafesi bizleri karşılamakta. Yine burada dikkat çeken hususlardan bir tanesi iki tane Type-C ve üçüncü bölge klima bizleri karşılıyor. Koltuklara baktığımızda ortası kumaş, kenarları deri şeklinde gelmiş ve gayet güzel ve şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Yine kol dayaması da gayet güzel tasarlanmış. Havada kalıyor, herhangi bir şekilde koltuğa temas etmiyor. Yine buradan da bagaja erişim söz konusu. Aracın içi siyah olmasına rağmen cam tavanın etkisiyle beraber herhangi bir böyle klostrofobik, karanlık bir yapı söz konusu değil. Cam tavan aracın içerisinde oldukça ferahlatmış durumda. Yine dikkat çeken hususlardan bir tanesi burada askılıklar mevcut. Yine direklere de askılıkları koymuşlar. Zaten Volkswagen gruplarında genellikle bir saklama gözü ve eşya konusunda çeşitlilik genellikle görüyoruz. Koltuk arkasında yine burada bir cep görmektesiniz. Alt tarafta ise yine bir cep bizleri karşılamakta. Ben bu tarz cepleri Oldukça beğeniyorum. Güzel tasarlanmış. Buraya da telefon falan çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Arkadaki yaşam alanını beğendiğimi söyleyebilirim. Gayet güzel bir tasarım. Ortada herhangi bir şaft tüneli bulunmadığı için üçüncü yolcular için ise gerçekten güzel bir alan olduğunu söyleyebilirim. Buraya çok rahat bir şekilde 3 kişi oturabilir. Üçüncü yolcu için ise tamamıyla panoramik bir görüş söz konusu. Yüksekte konumlandığı için ise cam tavan hizasında olduğunu söyleyebilirim. Özellikle çok rahat bir şekilde ayna hizasındayım. Açıkçası yükseklik sevenler için arka koltukların çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Göz hizamdan da önden arkaya bakış bu şekilde. Aracın ön tarafına gelecek olursak ilk dikkat çeken hususlardan bir tanesi anahtarsız giriş ve çalıştırma. Yine Togg T10X'ten farklı olarak Togg T10X'te kapı koluna elimizi temas etmemiz gerekirken Volkswagen ID4'te kapıya yaklaşmamız açılması için yeterli. Kapının ağır olduğunu söyleyebilirim bu arada. Hemen iç dizayna geçecek olursak burada hafif yumuşak bir plastik kullanılmış. Yine kapı içlerinde piyano siyah bizleri karşılamakta. Burada suni bir deri var. Yine kapı kolunda piyano siyah bizleri karşılıyor. Alt tarafta ise sert plastik kullanılmış. Yine burada halı fleksi ön tarafta kullanılmış arkadaşlar. Bagaj açma tuşu da yine burada mevcut. Aracın iç yaşam alanına geldiğimiz zaman ise koltuklarda herhangi bir şekilde elektrikli hafızalı koltuklar bulunmuyor. Isıtmalı koltuklar fakat manuel olarak ayarlanabiliyor. Bu Togg T10X'in V1 modelinde de bu şekilde bizleri karşılamakta. Koltukların kenarları deri kaplı, ortası ise kumaşla kaplanmış. Açıkçası koltuğun sarışı ve oturuş pozisyonunun gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Aracı çalıştırmak için herhangi bir start stop tuşuna ihtiyaç duyulmuyor. Aracın kapısını açtıktan sonra araç kendinden uyanıyor. Sadece frene basıp bir vitesi D konumuna getirmeniz gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Biz de şimdi vitesi D konumuna getirdik ve yolculuğumuza çıkış yaptık. Yolculuk esnasında da sizlere aracın donanımı, sürüşü hakkında detaylı bilgileri vereceğim. Araçta 360 kamera bulunmakta. Yine ön park sensörleri, arka park sensörleri mevcut. Koltuğa oturduğum andan itibaren koltuğun yanal destekleri ve baldır desteği gayet iyi. Her ne kadar manuel ayarlanıyor olsa da oturma pozisyonunu çok rahat bir şekilde ayarladığımı söyleyebilirim. Yine burada baktığınızda önümde küçük bir ekran beni karşılamakta. Burada Travel Assist dediğimiz aracın birinci seviye otonom sürüşü, hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, yol bilgisayarı gibi özellikleri burada göstermekte. Yine burada da VAG grubunda alışmış olduğumuz büyükçe ekran bizleri karşılamakta. Direksiyon alışmış olduğumuz VAG grubunun direksiyonuyla birebir aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Burada tuşlar dokunmatik olarak işlevselliğini göstermekte. Normalde fiziksel tuşlara tekrar geçti VAG grubu. Araç iç yaşam konusunda gerçekten çok cömert. Özellikle burada büyükçe iki tane bardaklık var. Arka tarafında büyükçe bir saklama gözü bizleri karşılamakta. Kablosuz şarj özelliği yine araçta mevcut. Ekrana baktığımızda ise ekranda Apple CarPlay, Android Auto bizleri karşılamakta. Otomatik park asistanı var. Sürüş modları burada mevcut. Yine Eco, Comfort, Sport ve Individual şeklinde 4 tane sürüş modu bizleri karşılıyor. Yine burada sürüş destek sistemlerine baktığımızda bu araçta şerit takip asistanı, yorgunluk uyarısı, dikkat uyarısı, acil fren asistanı, şerit değiştirme asistanı, travel asistan dediğimiz işte birinci seviye otonom sürüş gibi özellikler bu araçta mevcut arkadaşlar. Bunun güzel yanı Togg T10X'te bu özelliklerin birçoğu yok. Yani şerit değiştirme asistanı mevcut değil. ADAS sistemi için ekstra para ödüyorsunuz. 30 bin 40 bin TL bandında bir ücret ödüyorsunuz. Bunları düşündüğünüz zaman bu araçta standart donanım olarak sunulmakta bu. Yine cam tavan için Togg T10X'te 65 bin TL'lik ücret ödüyorken Volkswagen ID4'te herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Standart donanım olarak sizlere bunu sunuyor. Kol dayama konusuna gelecek olursak aracın bardaklık kısmına saklama gözü aşağıda konumlandığı için kol dayama yeri burada mevcut değil. Sadece buraya iki tane ince bir kol dayama yapılmış. Hem yolcu için hem sürücü için. Açıkçası bana ilk başta garip gelmişti fakat sürüş esnasında ise herhangi bir sorun gözetmediğimi söyleyebilirim. Özellikle konumu itibariyle, yükseklik konumu itibariyle gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle direksiyona ulaşma açısından falan baktığınızda gayet makul. Araçta otomatik far, yağmur sensörü, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma gibi ek donanımların hepsi bulunmakta. Evet arkadaşlar, bir 0-100 testi yapalım. Aracı sport moda aldım. Sport modda deneyeceğiz. 1, 2, 3. Çok iyi bir ivmelenme. 0-50 hızlanması çok iyi. 100. Aracın gaz tepkimesi Togg T10X'e göre gayet iyi. Gaza bastığınız andan itibaren direkt ivmelenmeyi alıyor. Fakat fren mesafesi konusunda frene bastığınızda araç geç algılıyor arkadaşlar. Özellikle buna alışamadım. Ya kullanmaya başladığım andan itibaren bir Togg'dan buna geçtiğimde özellikle fren mesafesi konusunda ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Frene bastığımda araç benim yapmamı istediğim o frenlemeyi bir türlü yapmıyor. Fren mesafesi birazcık daha uzun, daha sert basmanız gerekiyor frene. Bu pek alışamadığım bir konu. Özellikle ID4 kullanıcıları varsa yine aşağıda belirtebilirler. Kendi de bu durumu yaşıyor mu yoksa bu araca özgü mü? Tam da emin olamadım. Bu aracın dikkat çeken bir diğer özelliği ise ısı pompasının olması. Rakibi Togg T10X'in hem V1 hem V2 modelinde ısı pompası yer almıyorken bu araçta ısı pompası var. 52 kW'lık bir bataryada ısı pompasının olması da özellikle şehir içi kullanım açısından baktığınızda oldukça avantajlı hale getiriyor. Şehir içi kullanımda 455 kilometreleri bulan bir menzil bizleri karşılıyor. Togg T10X'in V1 modelleri V2 modelinde ısı pompası söz konusu değil. Bu da özellikle şehir dışı kullanımlarında ve kış aylarında kullanımında ciddi derecede menzil kaybına sebebiyet vermekte. Bu araçta ise ısı pompası olduğu için menzil kaybı rakibine göre daha minimal düzeyde olmakta. Isı pompası demişken aracın batarya özelliklerine değinmek istiyorum. Bu araçta 52 kW'lık net bir batarya bizleri karşılıyor. Bu da 354 kilometrelik bir WLTP menzil değeri sunmakta. Şehir içi kullanımda 455 kilometre bulan bir menzil, şehir dışında ise 250 kilometrelik bir menzil sizlere sunacaktır. Açıkçası Volkswagen ID4'ü donanım olarak, teknoloji olarak Kıyasladığınızda her şey yerli yerinde, fakat en büyük eksiklerden bir tanesi şüphesiz batarya diyebiliriz. Çünkü böyle büyük bir arabadan C segmentinde hali hazırda Türkiye'de çok ciddi bir rakibi de varken büyük bataryayla ülkemize gelmiş olması daha iyi olurdu. O zaman Volkswagen ID4'ün satışları rakiplerine kıyasla çok çok daha iyi olacağını düşünüyordum açıkçası. Fakat küçük bataryayla geldiler. Togg'un bile küçük bataryalısı çok tercih edilmiyorken direkt ona rakip oldular. Yine bir dönem satışları falan yaptılar ama günün sonunda baktığınızda kullanıcılar 52 kW'lık bir bataryaya sahip aracı çok talep etmiyor. Bu araç bir aile dostumuzun ve evinin ikinci aracı olarak kullanıyor. Denizli'de şehir merkezinde kullanıyor. Açıkçası şehir merkezinde kullanmak için menzil açısından baktığınızda gayet yeterli. Yine baktığınızda sürüş kolaylığı açısından değerlendirdiğinizde aracı sürmek çok kolay ve rahat. Normal VAG grubunda bir benzinli araç kullanıyor musunuz hissiyatında. Zaten sürüş destek asistanları da size bunu kolaylık olarak sağlıyor. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Konfor bakımından Togg T10X kullanan birisi olarak söylüyorum. Hemen hemen yakın. Araçta dikkatimi çeken bir husus, bu araç 19.000 kilometrede 2024 model ve araçta trim sesi var biraz. Biraz o rahatsız edici olabilir. Aracın süspansiyonlarını çok beğendim. Sönümlemesi gayet iyi, oldukça güzel. Volkswagen ID4'ün Togg T10X'e göre artıları neler? Hepsini bir toplayacak olursak bagaj hacmi daha geniş, kolay açılabilir bagaj olması bir artı. Anahtarsız girişin Togg'a göre daha elverişli olması yine bir artı. Opsiyonsuz olarak standart olarak sunulmuş Travel Assist ve cam tavan bir artı. Şerit değiştirme asistanı gibi sürüş destek sistemlerinin olması bir artı. Isı pompası en önemli ayırt edici özellik. Yine ısıtmalı ön cam bu araçta bulunuyor. Togg'da V2 versiyonlarında bulunuyor. V1'lerde bulunmuyor. Apple CarPlay ve Android Auto'nun olması yine bir artı. Menzil olarak da ısı pompasının olmasıyla beraber V1'e göre baktığınızda menzili daha kullanışlı ve daha elverişli oluyor. Bu da yine ID4'ün artılarından bir tanesi. Peki Togg T10X'in artıları neler? Togg T10X'te bu eksiklikler var ama boyut olarak baktığınızda bu araçtan daha büyük bir araç. T10X'teki en önemli özelliklerinden bir tanesi bağlantı özelliği. Bu araçta bağlantı özelliği sunulmamakta, fakat Togg T10X'te telefon üzerinden aracınıza bağlanabiliyorsunuz. Bunun artısı neler derseniz aracınızın yol bilgisini, yine aracınızın durumunu, aracınızın kilidini açıp kapatabiliyorsunuz. Yakın zamanda klima ayarlarının da geleceği söyleniyor. Yani bu gibi özelliklere erişebilmek telefondan ciddi derecede bir kullanışlılık sağlıyor. Buna ek olarak motor bakımından baktığınız zaman Togg T10X motor bakımından ve şarj bakımından ID4'ün çok önünde. Özellikle 22 kW'lık AC şarjın bulunması, 180 kW'lık DC şarj desteği, yine motorda 218 beygirlik bir elektrikli motorun olması, 350 Nm torkla 7.4 saniyede 0-100 gibi değerlerin olması Togg T10X'in rakiplerine göre, yani Volkswagen ID4'e göre daha önde olmasını sağlıyor. Yani işin özünde baktığınızda şunu söyleyebilirim.
Donanım olarak Volkswagen ID4 V1'den daha önde. Fakat teknik olarak baktığında da Togg T10X ID4'ten daha önde diyebiliriz. Burada senin ihtiyacın olan şey neyse ona yönelmende faydalı olacaktır. Araçtaki bir diğer hissettiğim eksiklik Togg T10X'in bu araca göre artısı ne diye soracak olursanız da tek pedal özelliğinin bu araçta yer almıyor oluşu. Togg T10X'te ben bunu çok sık kullanıyorum. Tek pedal özelliği sayesinde fren hiç kullanmıyorum. Fakat bu araçta tek pedal özelliği yok. Tek pedal özelliği olsaydı açıkçası tadından yenmezdi. Çünkü şehir içi kullanımda tek pedal özelliği inanılmaz derecede ekonomik olmasını ve konfor açısından da aracı hiç fren yapmadan kullanıyorsunuz. Ciddi derecede konforu arttıran bir husus diyebiliriz. Aracın tüketim değerlerine gelecek olursak bu aracı 18.781 kilometre boyunca kullanımında 16.3 kWh'lik bir tüketim değeri bizleri karşılamakta. Bu değer gayet iyi bir değer. Özellikle şehir içi kullanılan bir araç olduğunu düşünürsek çok makul kullanılmış ve sakin kullanımı elde etmiş. Normalde Volkswagen ID4'ün sitesinde karma tüketimi 17,5 kWh saatlerde. Bu kilowatt saatin altında bir tüketim elde edilmiş. Bunun gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Volkswagen ID4'ün tüketimini Togg T10X'le kıyasladığımız zaman ben karma tüketimde 20.000 kilometrenin ortalaması 18.4 kWh saatti. Isı pompası olmadığı için yazın 14,5 kWh saatlerde bir tüketim oluyor. Kışın ise 20'nin üzerinde bir kilowatt saatte tüketim oluyordu. Kıyasladığımız zaman uzun süreli bir şekilde baktığımız zaman yaklaşık 2-2,5 kWh saatlik bir tüketim farkı bizleri karşılamakta. Volkswagen ID4'ün Togg T10X'e göre tüketim konusunda daha verimli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ailene ikinci bir araba çalmak istiyorsun. İlk aracın benzinli veya uzun menzilli bir elektrikli. İkinci aracını kısa menzilli, işte konforlu bir araç olsun istiyorsan Volkswagen ID4 ve Togg T10X gibi araçlar isteğe göre uygun araçlar. Burada ise hangisi arasında kaldıysanız, yani Volkswagen ID4 mi yoksa Togg T10X mi arasında kaldıysanız değerlendirmem genel itibariyle bu şekildeydi. Size hangisi daha çok ihtiyaçsa o ihtiyaca binaen tercihinizi yapabilirsiniz. Ben donanımı ön plana tutmak istiyorum. En azından donanımlı bir araca bineyim. Hiçbir şeye opsiyon vermeyeyim. Standart donanımla güzel bir araca binmiş olayım diyorsan, bilindik marka diyorsan Volkswagen ID4 senin ihtiyaçlarını zaten karşılayacaktır. 2.1 milyon bantlarında araca sahip olabiliyorsunuz. Genel itibariyle bahsedeceklerim bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.